Normalleştirme adımlarını kesinlikle
Fire no! Fire no! Güzeldi, güzeldi. Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zombie Beast oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle havalı bir giriş yapmaya çalıştım da 2 dakika olmuş video, o kadar uzun. Yeni oyunumuz olacak. Bundan sonra Armetis çekeceğim zaten. Yeni bir oyunumuz. Hemen başlamak istiyorum. Acaba nasıl bir oyun diye. Azıcık gördünüz ama azıcık gördünüz. Hadi bakalım. Bunu seçelim. Selected. Upgrade diyelim. Play.
Dünyanın en iyi oyunlarından biri Zombie Beast. Çok güzel diyorlar. Herkes bayılıyor. Şey Dead Öl vs bilmem ne vardı ya. Ben tabancayla daha rahatım. Öf, tabanca daha manyakmış lan. Geç geber lan. Ya ben köpeği vurmak istemiyorum ki. Ben köpekleri seviyorum. Elleri kopmuş hala geliyor. Ya vallahi köpek vurmak istemiyorum ben. Hüseyin ayıp ettin. Kolların yok. Hala ne geliyorsun Hüseyin ya? Öl. Manyak gerizekalı. A K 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 K. Vaa K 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 K. Dur. A K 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 K. A K K K K K K. Yeah. Bu kadar basitti. Bana bir AK verirseniz böyle şeyler olur işte. Zombileri taraya taraya yeken. Ama şu ekran biraz saçma yani. Bu adam tek pompalıyla şu zombi ordusunu nasıl yensin? Yenebilir aslında. Pompalı bayağı kurşun saçıyor. Bu arada hastayım arkadaşlar. O yüzden üzgünüm. Misyon 3. Gerizekalı zombiler. Buraya kimse gelmesin. Bir dakika. Allah'tan gelmiyor. Şaka yaptım. Geldi o yüzden durdum. Durdurmakla alakam. Bak çok saçma yani. Bu kadar zombi nasıl öldürebilir? Ha pompalı daha fazla, çok fazla kurşun saçıyor olabilir. Ama yani o kadar da yok. Yani sevmediğim yeri niye veriyorum o zaman ben? Burayı sevmiyorum ki. Geber. Ha bu pompalıyı da düşmüyor değil mi lan? Geber, geber, geber. Al sana deagle. Ben de niye sırf düşmüyor diyorum ya. Bana bunu niye verdiniz ki? Bak bak ne olacak? Dünya bitecek şimdi. Bunun mermisi azalmazsa dünyayı bitiririm ben. Önüme gelene yüz tekme yani. Bunun mermisi de bitmez şimdi. Zor biter. İnşallah da bitmez. Ben dünyayı yok ederim bununla. Gel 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 gel. Babana gel, babana gel. Babanıza gelin, babanıza gelin. Gel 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 gel. Hüseyin de buradaymış. Oo, ne oldu lan? <clears throat> Ama bu leveller kolay ya zaten. <clears throat> Hay ben senin reklam. Bakmak yok.
E ne sapıksınız anasını ya. Reklamı geçme de yok ya. Ben nasıl sansürleyeceğim bunu ya? Ya abi yazık, günah, ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Çıplak ne ya? Ayıp denen bir şey var. Ayıp diyen bir şey var. Neyse ya, sal. Adventure Time mı dedi lan o? <laughs> Düşünsene. Yolda giderken başka silahları da olacağım. Kaçamazlar. Yalnız bağırarak geliyorlar. Bunun hiç şansı yok. AK mi? Hüseyinler durun. Vallahi durun. Bir şeye baktım. Siz kime artistlik yapıyordunuz lan? Siz kime artistlik yapıyordunuz? Artistiniz kime lan sizin? Elimde AK var. AK-47. Al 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 al. Keleş var lan. Keleşin önünde gideni var hem de. Yürü git lan. Hala adam olmuyor ya. Bende keleş var oğlum, keleş. Sizin kellenizi uçurmaz mıyım lan ben? Oha, adam yok oldu lan. Ya Allah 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 Allah. 52 zombi öldürmem gerek. Üstte var bakın. Ortada ama. Ağır çekime giriyor bir an ya. O niye onu bilmiyorum. Mermi değiştir. Zombi yok ettik burada. Zombi katliamı var. Ya ben. Yeah. Bu leveller kolay zaten. Abi bana keleş vermeyin. Vallahi şey yaparım. Keleşle doğru. Minigun ya. Keleşle yok ederim ben insanı oğlum. Bana AK vermeyin. Manyaklar ya. Ben AK mi alsam acaba? AK ile başlarım. Ta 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 diye giderim böyle. Oha, premium istiyor. Manyak mısınız lan bir sopa için? Ama güçlü sopaymış. AK nerede AK? Ben keleş diyorum. Ben keleş istiyorum. AK var mı? Keleş yok mu ya? Hı.
Bu keleş. Öf. Bu değil. Başlarım keleş. Oyun en azından çok da zor değilmiş. Weapon. Play. No no no. No no. Ana ana ana. Üç tane el bombam var. Ya üf, siz bununla ölmüyorsunuz değil mi lan? Ölmüyorsunuz değil mi lan? Üçü de pompalı zaten. Bir tanesini seç diyor. Adam ol diyor. Gel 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 gel. Gel mama gel. Bak bak mama var bak. Bu pompalıyı sevdim lan. Gel gel mama var gel. Gel Hüseyinler. Gelin. Üf, tek vuruşta yarısını. Abi ben bu pompalıya bayıldım lan. Ben bunu bırakmam aga. Gel gel. Gel gel. Güm. Siz ölmediniz lan. Geber. As be. Dur dur Hüseyin ya. Siz artistiniz kime mermi? Mermi dolduruyorum. 2 dakika bekleyin dedim. Gel gel. Aa, ki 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 ki. Gelin lan. Artistler ya. İkisini de alırım lan, bana ne. Ben dedim gelmesinler. O kadar basit mi olacaktı? Ama bana o pompalıyı verseler yani şu orduyu yok ederim. Ekrandaki orduyu yok ederim yani. Çok kolay. O pompalıdan bende olsa. Ama ben Dura Time diye şey. Ya bana keleş verin veya o pompalıdan verin. Başka bir şey vermeyin. Vallahi döverim. Bu ne ya? Bir şeyin içinde var. Ya baga girdi. Lan yürü ha. Tamam, bir tanesini aldım. Diğerleri Deagle'lık. Deagle'lık değil misin sen? Büyükler Deagle'la. Büyükler tabancayla ölüyor nedense ya. Bunu patlatmadan dayanamıyorum ben.
Puh. Puh. Sen hala mı ölmedin lan? İyi al Deagle. Yeter ya. Ben bunu Deagle diyorum ya. Neyse Deagle daha güzel. Böyle kalsın adı. Şu bombalardan ben de hasar görüyorum ya. Gel ya. Dur kanka. Dur lütfen dur. Ya oğlum ben seni vurmak istemiyorum. Sen iyi birisin biliyorum. Gel gel. Gel. Mal ya. Ha, Deagle al. Ha, iyi iyi. Bunlar ölmüyor ya. Burada complete olmuyor. Yeah baba. Çok kolay oluyor. Ben ilk bölümde mi bitireceğim lan? Yeni oyun Zombie Beast. Çok güzel havalı. Zombie Beast final yaparım yani. Eğer oyunu bitirirsek yazarım. Buy. Yok istemez. Premium bonus. Ya çöpe git ansın. Offers. Silahlar. <clears throat> Aslında şunu yok. Ha, gerçek para mı? Evet. Alsam mı lan? Ya abi para harcamak istedim. Ne harcayayım? Neyse back. İstemez aslan parçası da buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ha, camping. Hepsinde 3 yıldız almışım maşallah. Hepsinde zombi bırakmadım. Ondan olabilir mi canlarım? Öbür bölümü açacağım derken karşıma asker mi çıktı? Asker zombileri mi yeneceğim lan ben şimdi? Vallahi asker gösterdi. Billahi asker gösterdi. Bak shoulder. Oğlum ben bunları nasıl keseceğim? Yarım saat vur vur ölmez. Asker zombisi ne lan? Ölmüyor zaten.
Oğlum. Dur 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 dur. Pot pot. Üf, son anda. Tamam, bunlar illa Deagle mı istiyorsunuz? Buna da Deagle deyip duruyorum. Gıcık oldum ben de ya. Köpüş, köpüşçük. Puh. Gelme ya. Ben seni vurmak istemiyorum. Benim derdim bu geri zekalılarla. En azından bu Deagle'lıkmış. İki vuruşta anca gidiyor anasını. Biliyorum sizi, biliyorum. Al Deagle. Al. Ya bak şuna Deagle diyorum. İsmini unuttum çünkü. Bunun ismini unutmasam gerçekten Deagle demem. Bekle. Bekle. Puh. Yeter lan. Önüme gelene yüz tekme. Kaç lan kaç, şaka yaptım. Ölün lan. Asker zombisi geldi lan. Ama ben niye konuşmayı unuttum? Bak videoda olduğumu unuttum. Ya öf, bu bölüm hiçbir şey satın alamayacağız galiba. Benim almam gerek. Ben dayanamıyorum, satın alacağım ben. Yok, istemez. Ara bir tane silah alayım ben. Dur. Bu da artık son bölüm, son şeyimiz olsun. Video 18 dakika oldu. Bunu yapana kadar inşallah 20 dakika olmaz ama neyse ya. Zaten bu saatte yani. Hay ben sizin yapacağınız işe. Hay ben sizin. Öl lan, hani Deagle'lıktınız. Deagle'la ölmeniz gerekiyor.
Oha! Aa, gelme! Ödüm koptu manyak. Yüze bak ya. Yüzleri korkuttu anasını. Sal sal vallahi sal ya. Ne lan? Ha dur. Deagle'lık abimiz gelmiş. Deagle'lık abimiz diyorum bunlara. Dur hemen alayım. Gel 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 gel. Gel. Daha fazla yok mu ya? Bu kadar mıydı? Ha geliyorlar. Gel puh. Adam ol. Puh. Puh. Oha. Yarısını düşürdüm bir vuruşta. Aa Deagle'lık abilerimiz geliyor. Geberin mal herifler. Uf, köpek gelmesin ya. İstemiyorum ben köpek vurmak. Ölün lan. Video 20 dakika olmuş zaten bu maçı bitirelim. Level complete. Video 20 dakika olmuş. Ben bu videoyu bitireyim. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dur lan, kampta yapacağım o işi. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olun.